Yüzyıllardır herkesin en çok merak ettiği şey, acaba bu ilişkilerdeki problemler işte kişilik yapılarının uyumsuzluğuyla mı ilgili? En doğru ilişki uygun kişilikteki kişinin seçilmesiyle mi ilgili olacaktır? Ve bunu ölçebilecek ölçekler var mıdır? Ki onlarla daha güvenli, daha böyle uyum sağlayacağımızdan emin olduğumuz ilişkiler kurabilelim. Bunlar belki danışanlarımızın en çok kafasında olan sorular. Ama işin aslı evet kişilik modellerimiz diye bir şey var ve kişilik analiz testi kendi kişiliğiniz ve partnerinizin kişiliğini tespit etmenize yarar. Ve her kişilik modelinin birbiriyle doğurduğu bazı özel kriz alanları vardır aslında. İşte A kişiliğinin B kişiyle ilişkisinde doğacak krizler başkadır. Ama C kişisiyle, C tipindeki kişilik modeliyle kuracağı ilişkideki krizler başkadır. Şimdi önemli nokta bu. Dolayısıyla krizsiz bir ilişki en doğru uyumla değil de kendi kişilik modelinizi fark edip arkasındaki ihtiyaçlarınızı fark etmenizle kurulabilecek bir şeydir. Yani elmanın öyle bir diğer yarısı olsun ki ben bu içimdeki zayıflıkları hiç hissetmeyeyim diye bir şifre maalesef yok. Dolayısıyla en güzel uyum diye bir şey demiyoruz biz de, en farkında ilişki diyoruz. Bir diğer tarafı da konunun uyumsuz olmak bazen ilişkilerde aslında kişiyi en çok da büyüten, dönüştüren ve daha çok tatmin eden bir noktaya varmasını sağlayan bir şey oluyor. Yani kriz yaşamayan ilişki, tırnak içinde çok uyumlu gözüken iki kişilik modeli aslında sizin o derinlerdeki yaralarınızın saklı kalmasına ve o yaralarla birlikte de ihtiyaçlarınızın da saklı kalmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla uyumlanamadığınız ilişki aslında o yaraları ortaya çıkartan ve tedavisi adına fırsat sağlayan ilişki olmuş oluyor. Dolayısıyla bizim aradığımız şey en uyumlu ilişki değil, kendini ilişkiye getirdiği şeyleri en iyi fark eden, partnerini çok iyi tanıyıp ona ihtiyacını veren bakış açısını taşıyor olmaktır. Çok matematiksel bir şey değil bu. Matematikten faydalanan bir şey. Ama kişinin kendini keşfetmesi adına faydalanan bir bakış açısı.